Migros'un beş yıllık temettü hesaplaması. Bu hesaplama nasıl yapıldı? iki bin yirmi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar her yıl o dönemin üç asgari ücretiyle Migros alınsaydı beş yıldaki toplam sermaye yüz dört bin yedi yüz altmış altı T L yani on beş asgari ücret olacaktı. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenseydi bugün ne kadarlık bir birikimimiz olurdu? Toplam bin yüz kırk dört lota ulaşılabilirdi. bin yüz kırk dört lotun fiyat karşılığı beş yüz yetmiş bin sekiz yüz elli altı T L. iki bin yirmi dört yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı otuz üç asgari ücret. Aynı tarihlerde hisse senedi yerine altın alınsaydı yüz sekiz nokta on dokuz gram altın alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı iki yüz doksan üç bin beş yüz on dokuz T L. Asgari ücret karşılığı on yedi asgari ücret. Dolar alınsaydı altı bin üç yüz yetmiş sekiz dolar alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı iki yüz on yedi bin kırk üç T L. Asgari ücret karşılığı on iki asgari ücret. Temettü verimini, hisse başına ödenen net tutarı ve yıllık alınan temettü ödemesini bu tablodan inceleyebilirsiniz. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.